Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda e, slime yaparken sanırım e, sizlerle demişim. Sonra video bitmiş. Bunu tamamlamak istedim. Bir de şöyle bir boyama kitabı, bir de oyuncağı var. Bunu açacağız. Sizlerle görüşürüz diyecektim. Evet, şimdi bunu açacağız arkadaşlar. Çok güzel, bakın. Şöyle çalıyorsunuz ya. Çok güzel. İçine de bakacağız. Kardeşim için almış annem. üç dört yaş. Kardeşim üç yaşında bu arada. Hemen açalım. Açalım hemen. Öncelikle şu oyuncağa bakalım arkadaşlar. Bu oyuncak. Yoksa önce boyama kitabına bakalım. Önce boyama kitabına bakalım. Arkadaşlar bu boyama kitabı çünkü üç yaşıncı, üç yaş ve dört yaş arası çocuklar aktiviteyi çok fazla yapamıyor. Diyor ki çocuğunuzun yaşına uygun boyamalar. Şöyle bir çiftçi var. Bakın böyle bir balık yemiyor sanırım. Akvaryumda. Tavşan, havuç, kedi, yumak, şemsiye, yağmur, kuş, çiçek, köpek ve kemik, uçak, bir de bulut, kedi bir kutuda, papağan bir çubukta, sandalyenin üstünde kuş var, bir fok balığı taburenin üstünde, burnunda da top var, tahta A B yazıyor üstünde, çiçek, kurbağa taşların üstünde, bir de ağaç üstünde çiçekler var. Son sayfada tırtıl yapraklar var böyle arkadaşlar. Arkasında ne yazıyormuş? Neşeli boyama kitabı. Neşeli boyama dizisi çocuğunuzun yaşına uygun boyama kitapları sunuyor. Tüm kitaplar ayrı yaş grupları gözet <clears throat> gözetilerek hazırlandı. Çocuklarınız sayfalar dolusu boyama eğlencesiyle kat katılarak harika zaman geçirecekmiş. Şu pakete yapıştı. Çıkardım. Arkadaşlar şu oyuncak çok tatlı. Şurada şöyle şeyler var. Dört tane bebek var. Şimdi açalım bakalım. Arkadaşlar çocuklar ve bebekler için çok güzel. Bakın arkasında da şöyle sopası var. Bunu çıkartayım. Çıktı. Şimdi çalalım arkadaşlar.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. <laughs> Arkadaşlar çok güzel. Saatlerce oynayabilirim. Çok güzel arkadaşlar, bakın. Kenarında Lele tu Lele tu bis diyor. Lele tu bis yazıyor. Çok güzel. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, slime'ı da helva kutusuna koydum. Çünkü o kapların şeyi yoktu, kapağı yoktu. Ee, kapağı yoktu arkadaşlar. Çok güzel oldu ama slime arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar bir de çok fazla koymadım ama bayağı çok oldu slime. Slime'ı da bir göstereyim dedim. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel çekemiyorum ama ne yapayım, biz de bu işte yeni yeni alış bu işlere yeni yeni alışıyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Şöyle çok kalın vurunca bir, se- bir ses çıkmıyor ama şöyle vurunca çok güzel oluyor. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Sizlerle beraber Neşeli Boyama Kitabı ikiyi açtık. Bir de şöyle güzel bir müzik aleti açtık. İsmi neydi unuttum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, benim ismimi merak ediyorsanız ben Ahmet Arif'in ablasıyım. Tanıtım videosunda da söylemiştim. İsmim Meryem Firdevs. Arif'inki de <laughs> Ahmet Arif zaten. Arkadaşlar. Meryem Firdevs yazımında gördüğünüz gibi. Arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.